Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim Kopi Sokağı'ndan, ben Adana'da oturuyorum da, Kopi Sokağı'ndan aldığım bu Koreli işte şeyleri göstereceğim. Şimdi ilk olarak bundan başlayalım. Şunu bir kenara çekeyim. Şimdi ilk olarak bir dakika bir netleşsin. Netleş. Heh. Burada bir tane defter var. Arkası da böyle içindekileri gösteriyor. Şimdi bunu açınca... Ay bu şuranın sayfası koptu da neyse bir şey olmaz. Şimdi burada böyle kıyafetler var. Ben bazılarını kullandım ama <laughs> yani burası koptu işte ama şurayı bir kenara çekeyim. Burada da işte eşyalar var. Burada işte bebekler var o kıyafetleri giydirmek için. Söyleyemedim. Ben bunu giydirdim. Bir tane de şey var. Bunu da giydirdim. Ay bir dakika.
Çok tatlı olmuş.
Evet. Burada da yüzler var. Böyle ben bunu yaptım. Daha yok. Şimdi bu büyüğü gösterelim.
Şunları bir kenara alalım.
Hı hı. Evet. Şimdi bunda da arkasında ne olduğunu gösteriyor. Netleş netleş. Her neyse bir şey olmaz. Şimdi ilk olarak şöyle. Ay bir dakika. Bir netleşmesini bekleyelim ne olur. Hadi netleş. Şş. Alo, beni duymuyor mu? Neyse bir şey olmaz. Hi, hi. Açtık. Burası böyle cırt cırtlı açtım. Şimdi bunu yan çeviriyoruz. Burada bir tane bakım yapmak için böyle bebek var. Sonra burada kıyafetler var. Ay bir netleşsin hele. Her neyse bir şey olmaz. Burada da böyle kıyafetler var. Ben bazılarını kullandım. Burada da işte o yüzleri yapmak için. Burada boyamalar vardı. Ben bunu boyadım. Böyle boyamalar var. Bunu boyadım. Burada da boyamalar. Bu yarım kaldı. Daha yapamadım. İşte burada da. Sonra burayı böyle geçince burada yüz var. Burayı yaptım. Çıkmalı zaten. Burada da bebekler var. Burada da işte bebeklerin bazılarını giydirdim. Böyle işte. Sonra burada el var. Ben şu eli yaptım böyle elini dövme taktım.
Aa, çok tatlı olmuş.
Sonra tırnaklarını yaptım. Burada da el dövmeleri var zaten. O zaman videomuz bitti zaten. Süre de bitiyor. Her neyse. O zaman Ya bir dakika, bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Şimdi o zaman şey diyeceğiz. 1, 2, 3. Görüşürüz arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Ne olur takip edin ya arkadaşlar. Ne olur. Bye.